otuz bir Mart seçimlerinden sonra erken seçim istemeyen Özgür Özel, kamuoyu baskısı üzerine, partinin baskısı üzerine erken seçim demeye başladı. Şimdi soru şu. Erdoğan erken seçim olursa sevgili izleyiciler aday oluyor. Ben de söylüyorum. Özgür Özel otuz bir Mart sonrasında Türkiye'de diyar diyar, sokak sokak, cadde cadde, mahalle mahalle, il il gezerek erken seçim talebini yükseltmeliydi. Muhalefetin dozunu yükseltmeliydi. Normalleşme değil. Türkiye zaten anormal. Anormalliği yaratan siyasal iktidarın kendisiyle bir normalleşme falan söz konusu olamaz. Çünkü sorumlusu o. Anayasayı da tanımayan o. Anayasa Mahkemesi'ni de tanımayan o. İnsan hakları ihlalleri, özgürlükler ihlalini gerçekleştiren de o. Tam bu noktada sevgili izleyiciler, tam bu noktada. Sorulması gereken tekrar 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 soru. Türkiye erken seçim istemeye devam edilmeli mi? Dün Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasıyla üç buçuk yıllık daha süremiz vardır ve erken seçim olmayacaktır açıklamasının ardından muhalefet politika değiştirmelidir. Bugünden itibaren eğer e, üç buçuk yıl içerisinde artık erken seçim istememeye dayalı bir strateji sürdürmelidir. Bu otuz bir Mart seçimleri için sonrası için, bugün için geçerli değildir arkadaşlar. Bugün için geçerli olan temel olay bir, seçimlerin normalde yapılması. İki, normal seçimler demek şu demek arkadaşlar. Erdoğan'ın bir daha aday olamaması demektir. Hatırlayın, Özgür Özel aynen Kemal Kılıçdaroğlu millet masasında bulunan liderler gibi şöyle bir talepte bulunmuştu. Ya talepte demeyelim de demeç vermişti. Biz Erdoğan'ın bir kez daha aday olmasını istiyoruz. Sandıkta yenilmesini istemiyoruz. Mağdur olmasını istemiyoruz demişti. Şimdi muhalefet farklı bir politik çizgiye girerek normal zamanında yapılacak bir seçim için hazırlanmalıdır. iki bin yirmi sekiz sevgili izleyiciler. iki bin yirmi sekizin Mayıs'ı. O normal seçim tarihine kadar Erdoğan'la ilgili erken seçim talebi üç ay önce, altı ay önce, dört ay önce geldiğinde kesin mecliste red kararı vermelidir. Çünkü meclis erken seçim talebini almak zorunda Erdoğan aday olabilsin diye. Ve Erdoğan bir anayasal değişiklik olmadan ve seçimde kendi imzasıyla yenilendiğinde kendi aday olamadığından dolayı bu tarihsel süreç böylelikle kapatılmalıdır.
Açık ve muhalefet seçimlere tek bir adayla girmemelidir. Özgür Özel de dahil olmak üzere Mansur Yavaş da, Ekrem İmamoğlu da, başka muhalefetten ne kadar isim varsa, hatta daha iddialı söylüyorum, bağımsız güçlü adaylar da varsa muhalefet o isimlerin de aday olarak seçime girebilmesine destek vermelidir. Böylelikle muhalefetin çok adayla iktidarın, Cumhur İttifakı'nın da, ola ki ben bunları bugünden söylüyorum, Erdoğan aday oldu diyelim ki, ya da iktidarın biri, iktidarın içerisinden biri aday oldu. Cumhur İttifakı'nın birinden aday oldu sevgili izleyiciler. İnanın Erdoğan da dahil olmak üzere muhalefetin çok adaylı yarışında ikinci tura ne Erdoğan ne Cumhur İttifakı'nın adayı seçime e, ikinci tura kalamaz sevgili izleyiciler. İkinci turu muhalefetin iki adayı arasında geçer. Ve doğal olarak muhalefetin adayları da birbiriyle didişemezler. Birbirlerini itibarsızlaştıramazlar. Neden mi? Nedeni de şurada. İkinci turda o adayın taraftarlarından ve o adayın kendisinden destek alacaklarını, alabileceklerini bilecekleri için de ketum davranacaklardır. Yani işbirliğine açık olacaklardır. Böylesine bir siyaset denklemi kurulabilirse Türkiye'nin önünde üç buçuk yıl var. Üç buçuk yıl sonra Türkiye normalleşecektir. Daha da iddialı bir şey söylüyorum. Eğer böylesine bir muhalefet anlayışı ortaya konulabilirse siyasal iktidar normalleşme için istemeye istemeye adım atmak zorunda kalacaktır. Ben böyle düşünüyorum sevgili izleyiciler. Yani kısacası bugünden itibaren erken seçim kararından vazgeçilmelidir. Bugünden itibaren Erdoğan'ın Erdoğan'ın dördüncü kez aday olabileceği, dördüncü kez aday olabileceği bir anayasal değişikliğe de şimdiden evet demeyeceğini net bir şekilde açıklamalıdır. Eğer bunlar yapılmazsa sevgili izleyiciler, bilin ki Özgür Özel'in Ekoseli ceketi de dahil olmak üzere ne yazık ki iktidar tarafından bir yerinden yakalanmış demektir. Ben böyle düşünüyorum. Böyle bakıyorum ve böyle görüyorum. Şimdi, şimdi sevgili izleyiciler, çok ilginç. Biliyorsunuz Almanya ile bir anlaşma yapıldı. on üç bin beş yüz tane Türk vatandaşının değişik yollarla Almanya'ya gittikleri ve Almanya'ya gittikleri için bir anlaşmayla Türkiye'ye iade edilecekleriyle ilgili olarak Türkiye Devleti yetkilileri, AK Parti yetkilileri bunu yalanladılar. Dezenformasyon Başkanlığı bu konuyla ilgili olarak bir açıklama yaptı sevgili izleyiciler. Dezenformasyon Başkanlığı. Dedi ki Dezenformasyon Başkanlığı bununla ilgili olarak dedi ki e, bu anlaşmalar külliyen yalandır sevgili izleyiciler. Külliyen yalandır. Böyle bir olay falan yoktur. Ama Aynı açıklamasında şöyle bir açıklama yaptı. Dezenformasyonla Mücadele Merkezi. Dedi ki ancak Almanya'da tüm yolları tükettikten sonra, tüm yollar tükettikten sonra başka bir yolu ve seçeneği kalmayanları kabul ediyoruz. Şu ana kadar da gelenler var dedi. <laughs> Yalanladılar. Hem de yalanlarken doğruladılar sevgili izleyiciler. Yani